İsmim Osman Kaya. 2017 yılında fabrikamızı OKB ile kurduk. Benim bu fabrikadaki görevim fashion, asit yıkama ve daha çok batik. Batik işleri yapıyorum. 90 yılından beri bu işi yapıyorum. Değişik sektörlerde çalıştık ama tekstil bizim bildiğimiz iş, yaptığımız iş. Yaklaşık 30 senedir bu işi yapıyoruz. İşte sektörde çok eskiyiz. Yeni yeni şeyler de sürekli yapıyoruz. Çok beklentimiz var ama piyasanın kötü olması, işte ne bileyim rekabetin çok fazla olması bizi çok derinden etkiliyor malum.